Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok inanılmaz bir kazma bug'ı göstereceğim arkadaşlar. Bu bug sayesinde kazmanızla şu an gördüğünüz menzilden aşağı yukarı iki build'lik menzilden böyle birbirinize vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kazmanızın menzili iki katına 3 katına falan çıkıyor. Çok inanılmaz bir bug. Videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim ama ondan önce lütfen videoya başlamadan önce beğenip kanala abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Twitch, Exit Tag ve Discord linkimiz bulunuyor ve oyun içinde de herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız çok sevinirim. Bir de yeni kısa bir duyurularım olacak. Onlar da arkadaşlar bildiğiniz üzere sitemiz açıldı. Sitemizde ucuz hesaplar bulabilirsiniz. Fortnite ile alakalı işte Black Knight'lı, Galaxy'li, Iconic'li bir sürü özel skin hesabımız da var. Onun dışında mailli, mailsiz ve tamamen ucuz hesaplar da var. Gidip bir göz atmanızı tavsiye ederim. Açıklamalar kısmında sitemizin linki var. Bir de arkadaşlar xpeaw Pack'ten bahsetmek istiyorum. xpeaw Pack sizin Fortnite'da ve diğer oyunlarda FPS'inizi arttırabileceğiniz, pinginizi düşürebileceğiniz, input lag düşürebileceğiniz ve diğer bir sürü yararı olan bir paket arkadaşlar. Bu paketi ben sizlere uyguluyorum direkt. Paketi 50 TL karşılığında Discord'umuzdan gelip satın alabilirsiniz. Diğer özellikleri öğrenmek için Discord'umuza gelin, xpeaw Pack bölümüne tıklayın. Bütün özellikleri orada yazıyor zaten arkadaşlar. Ödeme yöntemleri PayPal veya İninal'dan gerçekleştiriyoruz ve deyip oradan bakarsanız zaten bütün özelliklerini anlayacaksınız paketin ve YouTube'da katıl özelliğimiz de açıldı biliyorsunuz. Oradan eğer kral destekçiyle katılırsanız kanalımıza arkadaşlar, kral destekçi en yüksek paketimiz bizim. Bu xpeaw Pack'i sizlere bedava olarak yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Böyle diyebilirim. Exit Tag'ı da bilmeyenler için çok kısa bahsedeyim arkadaşlar. İlk 3 gün ücretsiz, sonrasında ücretli olan Fortnite'da ve diğer oyunlarda FPS arttırma, ping düşürmeye yarayan bir program. Eğer satın alacak olursanız açıklama kısmındaki xpeaw linkiyle veya xpeaw koduyla satın alırsanız %20 indirim kazanacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz videoya başlayalım. O kadar otomatiğe bağladım ki <laughs> her şey ezberimde yani. Şimdi gelelim bu kazma bug'ına arkadaşlar. Bu arada yanımda da bir izleyicim var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi cızırtılı geldiği için arkadaşlar mikrofonun sesi, o çok fazla konuşmayacak. İlk olarak bu bug'ı nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim sizlere. Bu bug dediğim gibi mesela benim elimde tuttuğum şu an kazma hileli kazma arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birkaç tane hileli kazma var oyunda. Bu kazmalar diğer kazmalara göre sizlere avantaj sağlayan kazmalar oluyor. Örneğin bu kazma ilk çıktığında rakibe 56 vuruyordu. Örneğin onun elindeki kazma bana 20 vururken benim vurduğum kazma 56 vuruyordu arkadaşlar. Sonrasında o kaldırıldı. Fakat yine bu kazmalarda, yani hileli kazmalarda bir bug vardı. Ve bu kazma elinizde tutmuşken mesela kanka gel şöyle yanıma. Şöyle yan yana geçelim aynı çizgiye. Mesela o kazma elinde duruyor. Benim kazmam elinde duruyor. Şöyle yürümeye başladığımızda arkadaşlar ben onu geçebiliyordum. Yani bu kazma benim elimdeyken ben ondan daha hızlı koşabiliyordum. Şu an eşit gördüğünüz üzere. Böyle böyle bug'lar vardı. Bunlar zamanla kaldırıldı. Fakat bu kazma yine hileli bir kazma. Çünkü diğer kazmalara göre input lag'ı daha düşük olan bir kazma. Böylece daha hızlı build yapabiliyorsunuz. Daha hızlı silah değiştirebiliyorsunuz.
Bu tarz avantajları var. Input lag'ı düşük olan kazmada daha akıcı oynanış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu o yüzden hileli bir kazma. Fakat şu an anlatacağım olay tamamen kazmayla alakasız arkadaşlar. Bütün kazmalarda çalışıyor. Herhangi bir hileli kazmaya ihtiyacınız yok yani. Peki nasıl uygulayacaksınız bunu? Creative'e girdiğiniz zaman burada adalar var gördüğünüz gibi. Herhangi bir adaya gidip şey yapabilirsiniz buradan. E'ye basıp adaya gidebiliyorsunuz değil mi? Şu sağdaki şurada doğuyorsunuz. Sağ taraftaki adalara gelirseniz burada 4 tane ada var. Bu buz yeri. Burada Skyscraper yazıyor arkadaşlar. Sky bilmem ne bilmem ne yazıyor. Burada buz yeri var. Burada Chris Snow yazıyor. Burada da Death Run yazıyor. Burada Skyscraper yazan yere geleceksiniz. Ben bunu değiştirdim. BH'yi açtım arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bu portaldan geçerseniz eğer yani bu bug'ın çalışması için bu portalı kullanmanız gerekiyor. Şu diğer portalları kullanırsanız bu bug çalışmaz. Onu da göstereceğim hatta. Şuraya bir BH daha açalım kanka. Bir oda daha açayım. Oraya da girip göstereceğiz. Şimdi bu portaldan geçiyoruz ve adaya gidiyoruz. Gel abi. Başlatalım oyunu. Oyuna girdiğiniz zaman eğer bu portaldan geçip gelirseniz arkadaşlar kazmanız daha uzaktan vuruyor. Şimdi nasıl oluyor gösterelim. Gel abi. Gel. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar daha uzaktan vurabiliyorsunuz. Bak gördünüz mü? Oo, dur dur kanka dur. Gördüğünüz gibi şöyle duvarı koyarsanız bakın vurduğum menzile bakın. Bir blok öteden vurabiliyorum. Ne kadar derseniz şöyle bir tık daha geri gidelim. Dur. Buradan vurabiliyorum. Dur oğlum dur. Menzili ölçmeye çalışıyorum. Lan dur vurma. Mesela buradan vurabiliyorsunuz. Bir buçuk, bir buçuk şey var aramızda şu an. Gördünüz mü? Bir tık uzağa koysana sen. Tamam. Şöyle gelelim. Şu an 3 blok yaklaşık menzil var arkadaşlar. 3 değil 2,5. Dur sen kırma, sen kırma. Tamam dur. Şu an 2 blokluk. 2 blokluğa yaklaşıyorum arkadaşlar. Neredeyse 2 yani 1 1.75, aynen 1.75 blok öteden vurabiliyorsunuz. Bayağı yüksek bir menzil. Yani peki sana vurmayı deneyeyim. Aynı duvarın önüne geçsene. Duvarın önüne geçsen. Direkt duvara yaslan yani. Bekle hocam. Buradan ona vurmaya çalışayım. Oyuncular için bir tık daha yaklaşmanız gerekiyor gördüğünüz gibi. Mesela şu an arkadaki duvara vurabiliyor muyum? Şu an arkadaki duvara vurabiliyorum ama sana vuramıyorum. Oyuncular için bir tık daha yaklaşmanız gerekiyor. Şu an bir blok var aramızda neredeyse. Evet, şu an bir bloktan vurabiliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bak inanılmaz yani gördüğünüz gibi. Gel kanka Doğu gel. Bir kazma vs atalım seninle, bakalım nasıl olacak.
Gel hocam. Dur. Uzak dur. 3, 2, 1, başla. Hop. Nereden vuracağını da bilmiyorsunuz kazmanın. Hop, böyle şu an oyunlar oynayabilirsiniz. Fakat bu bug'ı öyle olmaz, öyle olmaz. Hayda. Bu bug'ı kullanmanızı önermiyorum arkadaşlar. Çünkü eğer kullanırsanız ban riski var. Hayda. Oğlum sen ama dümdüz kazmayla üstüme koşuyorsun.
Ne yapayım, bu it yapıp orada mı oluyor?
Gel. Senin yaptığını yapayım mı? İlk vuruşu yapan kazanıyor. Ben kazandım şu an. İlk vuruşu yapan kazanıyor hocam. Ben demiştim <laughs> kazandım diye.
Demiştim adam.
Böyle işte arkadaşlar. Eğer bunu kullanmak isterseniz o portaldan geçmeniz gerekiyor. Şimdi merkeze dön diyelim ve diğer portallardan geçersek ne oluyor? Bunu göstereyim. Bakın biz bu sağ dörtlüdeki şu portaldan geçmiştik dediğim gibi. Şimdi diğer 3 portaldan birine giriyorum. Ve tekrardan başlatıyoruz. Ve bakalım burada çalışacak mı? Gel hocam. Bakın yaklaştık. Gördüğünüz gibi burada çalışmıyor arkadaşlar. Şöyle build'de de denersek buradan vurmayı denediğimde, uzaktan vurmayı denediğimde gördüğünüz gibi çalışmıyor. Yakından vurmanız gerekiyor. Yani eğer bu bug'ı uygulamak isterseniz o dediğim portaldan geçmeniz gerekiyor. Diğer 3 portalı kullanırsanız bu bug olmayacaktır. Arkadaşlarınız arasında böyle bizim gibi hani şey yapabilirsiniz. Zararsız bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama diğer şekilde yani diğer oyunculara avantaj sağlamak şeklinde kullanırsanız banlanma riski olabileceğini düşünüyorum. Ne olur ne olmaz ben bunu kullanmanızı önermiyorum. Ben sadece videoda sizlere göstermek için böyle bir şey yaptım. Onun dışında kullanmazsanız sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Epic Games zaten bug'ları hızlı fixleyen bir firma. Bug hemen düzeltilir diye düşünüyorum. Hemen bir yama yapılır, düzeltilir diye düşünüyorum. Ama hani önemsiz bir bug. Çünkü diğer 3 portalı kullandığınızda zaten bu kazma bug'ı olmuyor. Ama eğer eğlenmek isterseniz bug kaldırılmadan önce kaldırılana kadar o portaldan geçip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama diğer insanları trollemeyin. Tanımadığınız insanları. Ne olur ne olmaz bug abuse'lamaktan ban riski olup olmasın yani. Boşuna kendinizi riske atmayın. Arkadaşlarınız arasında böyle bir şey yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Açıklamalar kısmında da Twitch, Exitlag, Discord yeni sitemiz bulunuyor. Ve aynı zamanda da oyun içinde veya Epic Games oyunlarında herhangi bir şey satın almak isterseniz arkadaşlar xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim ve xpeaw Pack için de Discord'umuza katılabilirsiniz veya katıl üzerinden kral destekçi olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ayrıntılar için Discord'umuza gelebilirsiniz. Bu şekildeydi. Hepinize çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.